Anıl ne yapıyorsun ya?
Hazırlık yapıyorum abi.
Hazırlık mı yapıyorsun?
Aynen öyle. İstavrit'e çıkıyoruz.
İstavrit'e mi çıkıyorsun gene?
<laughs> Yine istavrit.
Abi, abi bırak istavritlerin peşini. Yazıktır, günahtır ya.
İstavrit abi. Ne yapalım abi?
İstavrit mi diyorsun?
Biz büyük balık olmuyor. İstavrit yakalayalım.
Ne yapıyorsun anlat bakayım şimdi. Lider mi bağladın? Ne yaptın? Takımını mı ayarlıyorsun?
Abi bu light spin takımımız.
Light spin.
Evet. Okuma Helios iki on üç dört on beş gram.
dört on beş. Bundan ne yüzdüreceksin şimdi? Anlat bakayım bize.
Bununla biraz daha ağır silikon, işte on gram on iki gram silikonları bununla yüzdürüp diğer Bastera bir on bir ile de karidesleri, ufak daha hafif yemleri yer yer bununla da yüzdürüp işte yedek olarak daha açıkçası.
Karides mi açı? Ha, anladım. Karides'e devam diyorsun ben bugün.
Abi karides candır, gerisi heyecan. <laughs>
İyi, güzel.
Ama tabii silikon da atacağız ya. Var.
Silikonlu atacağım.
Muhtelif silikonlarımızı deneyeceğiz.
Ee, ben biliyorsunuz dün de söylediğim gibi ben Duckwin Sat'a devam ederim.
Daiwa'dan Serdar abiye bir sponsorluk bekliyoruz.
Ben, ben, ben Daiwa'dan sponsorluk bekliyorum. Onları yüzdürmeyi severim. Ama bugün arkadaşlar ekstra olarak e, canlı yemle de avlanacağız.
Dün verimliydi canlı ya.
Dün canlı yemle de birkaç tekne canlı yemle balık yakaladı. İri balık, trofe balıklar yakaladı. Bizim balıkta bir üç kilo civarı falan geldi. Onlarınki bir altı yedi kilo vardır herhalde değil mi abicim? altı yedi sekiz kilo vardı.
Vardı. sekiz kilo yakın bir balık aldılar abi.
sekiz kilo, altı yedi sekiz kilo büyük balık vardı. Biz de e, çırak takımlarıyla sağa sola çırakları koyacağım. Canlı yem mezgiti bekleyeceğiz. Aynı zamanda da silikonla e, karides silikonla Anıl, normal balık silikonla Daiwa, Duckwin Sat, U V Pearl beyaz silikonla da ben çalışacağım. İnşallah umduğumuza alırız diye düşünüyorum. Alır mıyız umduğumuzu inşallah?
Abi varsa nasipte varsa alır.
Benim tek düşüncem biraz meranın kalabalık olabileceği düşüncesi.
Balık başladı, herkesin haberi oldu.
Evet, mera kalabalık olursa eğer avcılık yüzde elli oranında düşer arkadaşlar. Her zaman böyledir. Ne kadar sessizlik, ne kadar az gürültü, az ışık. Şu teknenin içinde gezerken bile balığı etkiliyor. Bence etkiliyor. Av öncesi bu kadar. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Ufak ufak. Önce mezgit yakalayacağız. Canlı mezgit. Livarlara dolduracağız. Sonra da balığı bekleyeceğiz inşallah. Eğer nasibimizde varsa zaten balığın kaçarı yok. Eğer nasibimizde yoksa yapacak bir şey yok. Biz bütün şartları değerlendireceğiz. Elimizdeki bütün imkanları değerlendireceğiz. Şartları da zorlayacağız. Artık Rabbim bize ne nasip ederse Ona boyun eğeceğiz. Bizden bu kadar av öncesi. İnşallah av sonunda da bomba gibi bir videoyla şöyle balıkları dizmiş halde buluşuruz. Oltası tutanlara rast gelsin. Kurşundan selamlar. Anıl, av sonu raporu unutmayı unuttuk ya.
Abi şimdi av sonu raporu burada.
Av sonu raporu burada değil mi?
Güzelce marine yaptık.
Allah!
Av sonu biraz sonra gerçekleşecek.
Av sonu birazdan gerçekleşecek değil mi?
Aynen öyle abi.
Abi herkes Kurban Bayramı Mesir Hanım'dayız. Köfte, et yiyor. Biz de kurbanlık olarak dün akşam levreği kestik. Telaş eden paylaşmayı biraz <laughs> unuttuk. <laughs> Aklımıza yeni geldi.
Aynen öyle.
Beynimiz yeni açıldı. Hanımlarla geldik şöyle pikniğe. Birazdan doğuracağız mideye doğru.
Çek Serdar abi.
Arkadaşı. Allah. Şimdi Anıl nasıl bir sos yaptın? Anlat bakayım biraz bize.
Abi o biraz gizli.
O biraz gizli mi?
O biraz gizli. Ya da söyleyeyim.
Biz.
Zeytinyağı, limon, karabiber, kekik, tuz, çok az da hardal.
Evet. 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 Tuz. Çok az da hardal. Yapma ya. Eyvah eyvah. Ne kadar durdu bu böyle sos içinde?
Yaklaşık iki buçuk saat durdu.
İki buçuk saat. O iyice almıştır tadını.
Aynen öyle.
Ay maşallah be. Ay maşallah be. Onlar da güzelce fileto yapmış Anılcım. Sağ olsun, elleri dert görmesin. Şimdi birazdan lezzetine bakacağız.
Aynen öyle.
Bu sefer fish and cook muydu?
<laughs> Şey, cook videosu.
Fish and cook videosu çekelim dedik. <laughs> Birazdan da catch and cook'tu, pardon özür dilerim.
Catch and cook.
Yakala. Fish and cook değil. Yakala ve pişir. Değil mi?
Aynen öyle.
Hep yakalayıp da hani göstermek olmaz. Biraz da pişirelim. Bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah hanımlar da lezzet videosunu nasıl olmuş çekeceğiz. Şimdi hanımlar ve çocuklar balığı deneyimleri nasıl? Balık.
Erol Balık'ta bile yok böyle bir
<laughs> Sizden alalım Ayel'cim.
Süper ötesi.
Nasıl babacığım? Güzel mi balık? Derin. Derin.
Bak Serdar amcam bir şey soruyor.
Balık nasıl, güzel mi? Güzel mi? Oo, güzelmiş. Ellerine sağlık Anıl'cığım. Tarif ondan. Şimdi birazdan da biz gömeceğiz. En son babalar yer. Ama hanımlardan notu aldık.